Bunlar halden alıyor geliyor ya.
Onların başında bir tane çoban var. Bir ıslık çalıyor, hepsi toplanıyor.
Hazır ol.
Clay.
Geldiler geldiler.
Geldiler, ayık ol, ayık ol, çıkmıyorsun, ayık ol. Bak görünmezlik bas. Bilen bize doğru kaçma. Bilen bize doğru kaçma. Ayık ol, görünmezlik bas. Hazır ol benim yanımdakiler. Çık sağlı tara seksen C S. Hazır olun size çıkın. Çıkın şimdi. Sağ, taşı oradan çıkın tarayın. Çıkın tarayın, çıkın tarayın, çıkın tarayın. Deniz bir on K artı. Bir on K tara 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 tara. Taşın soluna gel. Taşın soluna gel. Taşın soluna gel. Çıkın tarayın siz de oradan. Abi çıkın tarayın siz de oradan. Tara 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 tara. D T üç beşe gel. Dıkanın üç beşe gel. Dıkanın üç beşe gel.
Tor verdim.
Tarayın abi. Okşa beşe doğru. Okşa beşe doğru. Haydi haydi aslanlarım. Bas. Bas Dıkanın üç beşe gel. Bas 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 bas. Bas.
Hepsi
Ne oldular lan?
Bas iç sürüsüne bas.
Amına kodumun çocukları size ha. Al videoyu Fero.
Topu seni.
Geliyorum, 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 geliyorum. Geliyorum. Bekle sol tepede, bekle, bekle, bekle. Rock'n'roll'a bak. Geldim baba. Oyna sol tepeden. Oyna, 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 oyna. Şimdi dört kuleye koş, dört kuleye koş sağlı. Sağlı dört kuleye koş. Gel abi üç beşine. Encir'in var mı? Encir'in var mı? Gir Encir'e. Gir, gir, gir.
Var, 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 var.
Gir, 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 gir. Gir abi, gir, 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 gir. üç beşe gir. At Encir'lerini de at. Büyümüş de at Encir köpeğine koş.
Koş, koş,
Koş, koş, koş, koş, koş, koş, koş, koş, koş, koş, koş, koş, koş, koş, koş. Z'den tara, Z'den tara, Z'den tara. seksenler hazır. Vur, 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 vur. Devam et, devam et.
User left your channel.
Hayırdır?
At, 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 at. At abi dinle beni bak geri çıkarak at gözünü seveyim at. Dön at, dön at, dön at, dön at, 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 at. At Dragon'un altına gel at. Dragon'un arkasına gel at, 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 at. Dön at, dön at, dön at, dön at, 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 at. At, at, at. Atla, atla, at, at, at. Çıkarak at, çıkarak at. Çok güzel, çıkarak at. Dön şimdi dön, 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 dön.
İçin saplı.
Bas, bas ölümüne bas, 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 bas. Bas seksen bas, bas, bas.
seksen C
Geri gel şimdi, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Komple geri geliyorsun, komple geri geliyorsun, komple geri geliyorsun, geri gel. Emo, Emo kalk, İnos arkası gel. Fero kalk, İnos arkası gel. Dur şimdi burada, dur, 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 bekle. Dön şimdi, dön, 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 dön. Dön seksen C S, dön, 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 dön. At, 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 kaçırma, at. At, hiçbiri kaçamasın, at. Diğer tut. At seksen C S, at, at. At, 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 maskımı atıyorsun, maskımı atıyorsun. Öldürme beni, öldürme beni, geri gel.
Abi arkamızda mele var.
Geri gel, geri gel, tamam geri gel, geri gel, geri gel. Deniz ağacı doğru kaç. Tamam gel yanıma Indigo'ya sağa vur, sağa vur, vurma geri, vurma geri, vurma geri. Vurma geri, vur, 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 vur. Dön okşaya şimdi, koş okşaya, koş. Aynı anda koşar mısın bak, rica ediyorum bak. Aynı anda dön. Dön, koş, dön, koş, ölümüne koş, ölümüne koş. Vur, vur, seksen C S vur. Hadi D B'ler, hadi D B'ler, hadi D B'ler. Geri gel, şöyle bir sap aç, şöyle bir sap aç, şöyle bir sap aç. Aç şöyle sap, mouse'u tut, mouse'u tut, vur. Koş şimdi, koş. Koş, ölümüne koş, ölümüne koş. Koş, ölümüne geri çıkacak. Koş, geri çıkacak, koş. Ee, Fero videoyu al. Bak burada video al, basacağız şu an. Fero birazcık öne at kendini, video al. Koş, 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 koş. Koş seksen C S'ye koş. Mele geldi, meleği kes. Arkayı dön, meleği kes. Arkayı dön, meleği kes. Arkayı dön, meleği kes. Arkayı dön, meleği kes. Kes meleği, kes meleği kes. Çabuk üçlü beşliğe gel meleği. Üçlü beşliğe gel. Üçlü beşliğe gel. Kes hemen meleği kes. Kes hemen meleği. Kes, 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 kes. Kes. Dön şimdi okçuya. Dön, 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 dön. At seksen C S at. İç içe kal, iç içe kal. Tam iç içe kal. At seksen C S. At seksen C S. Koşuyorsun şimdi. Koş, koş ölümüne koş. Koş, koş, koş.
Koş ölümüne koş. Maskı beni attım seksen C S'yi. Koş maskı düştü. Maskı düştü koş.
Geldik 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 geldik.
Koş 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 koş. Koş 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 artık koş.
Bir
Büyülü kalkan patladı.
Üçlü
tor verdim.
Büyülü kalkan patladı.
beşliğe koş. Koş üçlü beşliğe koş.
Bir de sabını verdim.
Koş üçlü beşliğe koş.
Koş.
Bak kahvelere bak. Koş.